Merhaba çocuklar, veri toplama ve değerlendirme dersiyle karşınızdayım. Bu dersimizde veri nedir, tablo nasıl oluşturulur, niye oluşturulur, tablo sorularını nasıl daha rahat çözebilirim gibi soruların yanıtlarını bulabileceksiniz. Başlayalım çocuklar. Şimdi bizden bir konuyu araştırmamız istendiğini düşünsek çocuklar. Mesela bulunduğunuz yerdeki insanların en çok hangi meyveyi sevdiği sorulmuş olsun. Biz de tabii ki bu en çok sevilen meyveyi araştırmak için insanlara sorular soracağız. Hangi meyveyi en çok sevdiğini öğrenmeye çalışacağız. Bu insanlar bize e, meyve isimleri verecekler. İşte biz bu verilen isimleri toplayacağız. Elimizde çocuklar bilgi olacak. İşte biz bu bilgiye dersin başında dediğimiz veri adını vereceğiz arkadaşlar. İşte aslında buradaki veri dediğimiz şey insanlardan topladığımız bilgiler. Bu bilgileri biz bir araya getireceğiz, toplayacağız, bir araya getireceğiz ve tablo haline getireceğiz arkadaşlar. Tablo haline getirdikten sonra o tabloda yorumlama yapmamız daha rahat olacak, daha rahat sonuçlara ulaşabileceğiz. Bir örnek tablo yapalım, daha iyi anlayacaksınız. Her şeyin olduğu gibi tablomuzun da bir ismi olmalı. Tablo diyoruz ve ismini yazıyoruz. En sevilen meyveler. Tablomuzun ismi en sevilen meyveler. Bunun tabii sütunları ve satırları olmak zorunda arkadaşlar. E, dikey olanlara sütun diyeceğiz. Mesela örnek üstünde görelim. E, araştırmamız meyveler. O zaman ilk sütunumuzun başlığına meyveler diyelim ve sorduğumuzda insanlardan aldığımız yanıtlar örnek olarak dört tane meyve ismi vermiş olsunlar bize. Bunlar erik, muz, elma ve armut. Bu dört tane meyveyi sevdiğini söylemiş bizim sorduğumuz insanlar. Bir de kaç insanın sevdiğini bilmemiz gerekiyor. Bunun için e, bunun yanına bir sütun daha çizeceğiz şimdi çocuklar. Meyveler sütununun yanına bir de kişi sayısı sütunu oluşturacağız şimdi. Evet, şimdi kişi sayılarını yazacağız. Eriği seviyorum diyen insan sayısı on ikiymiş. Muzu seviyorum diyenler beş kişiymiş. Elmayı seviyorum diyenler dokuz kişiymiş ve armudu seviyorum diyenler on sekiz kişiymiş. Çocuklar, demin de söylediğim gibi dikey olan kısım meyveler, burası bir sütun. Kişi sayısı dediğimiz yer yukarıdan aşağıya doğru, burası da bir sütun. Bizim şu en sevilen meyveler tablosunda iki tane sütunumuz var. Dikey olan sütundur. Bir de yatay olan kısım var çocuklar. Şuralar, işte buralara da biz satır diyeceğiz. Ve bu satırdan bu tablomuzda beş tane var. beş satır, iki sütundan oluşmuş bir tablo arkadaşlar. Şimdi biz bu tablomuzla alakalı soruları çözmeye çalışalım.
İlk sorumuz en çok sevilen meyve hangisidir diyor. Şimdi bakıyorum meyvelerimize ve karşısında onu seviyorum diyen insanların sayıları var. Ve en fazla olan on sekiz olduğu için arkadaşlar o zaman en çok sevilen meyve budur. Yani armuttur diyoruz. İkinci sorumuza bakalım. En az sevilen hangisidir çocuklar? En az sevilen meyve. O zaman ne yapacağız? Kişi sayısı en az olan en az sevilendir. O zaman bakıyorum en az sayı beşte. E, o zaman muz en az sevilen meyvedir deriz. Üçüncü sorumuza bakalım. Erik ve muz sevenlerin toplam sayısı kaçtır diyor. Evet, erikle muzu sevenleri topla diyor. Bakalım, eriği sevenler on iki kişi, muzu seven kişi sayısı beş. O zaman on iki ile beşi toplarsak arkadaşlar on yedi sonucuna ulaşırız. Yani erik ve muz sevenlerin toplamı on yedi kişidir. Dördüncü sorumuz, elmayı sevenlerin sayısı muz sevenlerden kaç fazladır? Evet, elmayı sevenler muzu sevenlerden kaç fazladır diyor. Şimdi elmayı seven dokuz kişi, muzu sevenlerin sayısı beş kişi. Aradaki farkı bulabilmemiz için ne yapacağız çocuklar? Elmayı sevenlerden muzu sevenlerin sayısını çıkaracağız. Ve bu şekilde aradaki farkı bulmuş olacağız. dokuzdan beşi çıkardığımız zaman dört buluruz. dört fazlalık vardır deriz. Şimdi yeni bir tablo yapalım. Farklı bir tabloyu inceleyelim. Bu tablomuzda farklı yapıda olsun. Şimdi çocuklar, tablomuz her zaman olduğu gibi bir ismi olacaktı. Ve bizim tablomuzun ismi bir A sınıfının sevdiği oyunlar olsun. Hemen sütunları ve satırları oluşturmaya başlayalım. Şimdi ilk sütunumu oluşturuyorum. İlk satırımı da oluşturmuş oldum aynı zamanda. Bakın şurası bir satır oluyor, yatay olan ve burada da bir, iki, üç, dört tane de sütunum oluşmaya başladı çocuklar. Şimdi bu tablomun e, en sevilen oyunlar olduğu belli. bir A sınıfının sevdiği oyunlar diyor. O zaman şuraya diyoruz ki oyunları listeleyelim. Nereye doğru? Yana doğru listeleyelim arkadaşlar. Diyelim ki bir A sınıfı hangi oyunları sever diye sorduk. İp atlama dediler. Seksek ve saklambaç oyunlarını sevdiğini söylediler. Şimdi bir de bu oyunları kaç kişinin, kaç öğrencinin o oynamayı istediğini, sevdiğini bilmemiz lazım. O zaman hemen bir satır daha oluşturuyoruz şu sütunumuzun altına ve diyoruz ki öğrenci sayısı İp atlamayı seviyorum diyen üç öğrenci, seksek oynamayı seviyorum diyen dört öğrenci ve saklambaç oyununu seviyorum diyen de on bir öğrenci olduğunu araştırmamız sonucunda öğrendik. Verileri topladık ve o verileri tablo haline getirdik şimdi. Ne yapacağız çocuklar? Hemen bakalım. dört tane sütunumuzun olduğunu unutmayın ve iki tane de satır olduğunu unutmayalım. Bunları hatırladıktan sonra ilk sorumuz geldi. En çok sevilen oyun hangisidir? Tabii ki kişi sayısı fazla olan en çok sevilen oyundur. Ve burada da on bir sayısı fazla olduğu için saklambaç oyununu bir A sınıfı çok seviyormuş. İkinci soruya bakalım. En az sevilen oyun hangisidir? Sayısı, kişi sayısı en az olan en az sevilen oyundur. Burada da üç olduğu için en az sevilen oyun ip atlamadır diyoruz. bir A sınıfında kaç öğrenci vardır diye bir soru geldiğinde ne yapacağız arkadaşlar? bir A sınıfında kaç öğrenci var? E burada baktığın zaman sanki hiçbir bilgi yokmuş gibi duruyor. Aslında tablo her şeyi açık açık bize anlatıyor çocuklar. Biz bir A sınıfının tüm öğrencilerine hangi oyunu sevdiklerini sorduk. Ve onlar da ip atlama dedi, seksek dedi, saklambaç dedi. İşte biz bunların altındaki öğrenci sayılarını toplarsak bir A sınıfındaki toplam öğrenci sayısını bulmuş oluruz. üç ile dördü topladığımız zaman yedi sonucuna ulaşırız. yedi ile de on biri topladığımız zaman ne olur çocuklar? on sekiz sonucuna ulaşırız. Demek ki bir A sınıfında on sekiz öğrenci vardır. Üçüncü tablomuza bakalım. Şimdi yine ne yapıyoruz? Tablomuza bir isim vereceğiz. İsimsiz tablo olmaz. Şimdi tablomuzun ismi çocuklar Atatürk İlkokulu birinci sınıf öğrenci sayıları. Hmm, Atatürk İlkokulu'ndaki tüm birinci sınıf öğrencilerin sayılarıyla alakalı bir şey. Yani bir A, bir B, bir C gibi. Şimdi biz bunları gittik, e, araştırdık, öğrendik, verileri elimize aldık. Şimdi bunları tablo haline getirelim çocuklar. Bunun için ne yapacağız? Hemen satır sütunlarımızı devreye sokacağız. Ve diyoruz ki ilk satırımız ve aynı zamanda sütunumuz olmuş oluyor bu. Yatay bakarsam satır, dikeyden bakmaya çalışırsam sütun diyorum ben buna. Sınıfları buraya yazacağım şimdi. Kaç sınıf var? dört sınıf varmış. Hemen o zaman dört tane daha altına kutu açtım ve dedim ki bir A sınıfı, onun altına iki, bir B sınıfı, bir C sınıfı ve bir Ç sınıfı şeklinde birinci sınıfları listeledim. Şimdi bunların karşısında kaç öğrenci var çocuklar? E, onları da öğrendik, okula gittik, araştırdık. Şimdi onun için öğrenci sayılarının bulunduğu yana doğru bir satır getirdim. Aynı zamanda yukarıdan aşağı doğru da bir sütun getirmiş oldum. Şimdi öğrenci sayılarını bu sütunda aşağı doğru listeleyeceğim. Dikey olarak aşağı doğru listeleyeceğiz. Bakalım bir A sınıfında toplam kaç öğrenci varmış? bir A sınıfında on sekiz öğrenci. Araştırmamıza göre bir B sınıfında yirmi öğrenci, bir C sınıfında yirmi üç öğrenci ve bir Ç sınıfında da yirmi bir öğrenci varmış. Evet çocuklar, yine iki sütundan oluşuyor ve beş satırdan oluşuyor. Bakalım birinci sorumuza. En çok öğrenci hangi sınıfta bulunmaktadır? Evet, kişi sayısı en fazla yirmi üç olduğu için en çok öğrenci bir C sınıfında bulunmaktadır. Soru iki. bir B sınıfının öğrenci sayısı kaçtır? Evet, hep kişi sayılarından gidiyorduk çocuklar. Bak bu sefer e, kişi sayıları yani öğrenci sayıları sütunundan değil de e, sınıflar sütunundan bakmamızı istiyor bak. bir B sınıfının öğrenci sayılarını soruyor. Buraya baktığımız zaman onu göremeyiz. Ne yapıyoruz? bir B'yi bulmamız gerekiyor. Bu sefer bir B'yi buluyoruz ve karşısındaki sayıya bakıyoruz ve diyor ki yirmi. O zaman biz de diyoruz bir B sınıfının öğrenci sayısı yirmidir diyoruz. Üçüncü sorumuz bir C sınıfı bir B sınıfından kaç öğrenci fazladır? Evet. Şimdi bir C sınıfına bakalım. Tamam, burası yirmi üç kişi. bir B sınıfı diyor. bir B sınıfından yani yirmi öğrenciden kaç fazladır diyor. Evet. bir C sınıfı yirmi üç olduğuna göre bir B sınıfı da yirmi öğrenci olduğuna göre aradaki fark çocuklar direkt görüyoruz. yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üç, yani üç öğrenci fazlalığı bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, burada veri toplama ve değerlendirme dersimizi bitiriyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.